Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte carx Street'te nasıl hızlıca para kasılır onu öğreteceğim. İlk öncesiyle haritaya giriyorsunuz, hızlı hızlı söyleyeceğim. Maç falan atacağız, maç dediğim araba süreceğiz. Böylelikle bir tane Audi süreceksiniz, bir tane bundan süreceksiniz. Bir tane de nerede lan o? Asiktir. Ha, neyse işte 3 tane araba. Bak bunlardan bu ilkincisi ücretsiz veriyor. İkincisi para verip açacaksınız ama paranın gerisini alacaksınız işte. Her 2 saatten sonra yenileniyor. 2 saatten sonra 5000 5000 alıyorsunuz. Bir de sondaki 10 altın vereceksiniz. 10 altına göre de her 2 saatten 1 2 altın verecek. Güzel bence bu. Deneyin, oynayın. Bir bu böyle para kasılıyor. Bir de arada sırada bunlara girersiniz ama bunlar para vermiyor. İkincisi de arabanız iyiyse biraz araba alın. Bir de bu şartlara uygun bir tane araba yükseltin. Bir de bu yarışlara girin. Bu yarışlara girdiğimizde ise 2500 bir de seviye parası veriyor. Böylelikle de hem seviye kasmış oluyorsunuz hem de para kasmış oluyorsunuz. Seviye kastığınızda işte bir tane altın veriyor. Bir de 5000 5000 mi? Kaç para veriyor işte. Bir de bu yarışları bitirdiğinizde 2 saatten bir yenilenen bir aynı bir görev bir tane daha geliyor. Bu üçünü de tamamladığınızda. Tam olarak üçünü de bilmiyorum. Bundan sonra bir iki tane de yarış modları olabilir. Bunları da tamamladığınızda her gün 2 saatten bir, 2 saat, 2 saat, 2 saat öyle işte değişiyor. 2 saatten bir yarışlar yenileniyor. Bu 2 saatten bir yenilenen yarış tam olarak bilmiyorum bak bu yarışı. 2 saatten bir yenileniyor mu? Bunu tamamladığında sana bir tane altın veriyor her gün. Bir de 5000 para, bir de seviye atlama şeysi veriyor. Biz bir tane yarışa girelim öylesine deneyelim. Ben bu arabayı bir denemek istedim. Bir de bu da videoda olmuşuz. Videoda olmuş oluruz. Konuşamadım. Başlayalım bir. Yani araba güzel bence. Güzel değil bence görünüş olarak. Rengini sevmedim. Siyah olursa severdim. Hepimiz aynısı neyse. Anas dur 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 dur. Ha, bir de söylemeyi unuttum. Şu yarışlar var ya çok kötü biraz. Niyesini de söyleyeyim. Arabanın canı var ve bu araba durdurmak olmuyor. Bir yere de çarptığın an o dakika şlak diye gittin. Yavaşla yavaşla. Yavaşla. Değme değme. Aa, kısaymış lan yol. Ya, yavaşlamasam bak, yavaşlamasam var ya. Bir daha resetleyecektik. Sevmedim, yok araba güzel değil. Durmuyor lan araba. Bak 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 önüme kırıyor bak orası neyse. Duralım yavaş yavaş dön.
Yavaşla. Evet arkadaşlar, bu kadar kolaydı yani. Sadece araba dediği yere kadar getireceksiniz ve hani siz çarparsam var ya oyun neyse. Ya işte böyle. Hem araba denemiş olursunuz. Aa, aldım mı lan iki parayı? Oka basmadım. Ha, aldım, 65 oldu. 63'tü. Bir de bu bak 2 saatten bir de yenileniyor. Bak diğer arabaya baksana güzelliğine. Böyle yani böyle böyle kasacaksınız. Yani hepsini gösterdim. Başka bir türlü araba kasma, araba diyorum, para kasmanın yolları bunlara girmektir. Arabanız iyiyse bunlara girin. Bak bunlar da 65 bin para falan veriyor. Aldığı paranın iki katını veriyor falan fistan. Yani denemeye değer, yapın. Bir daha bakayım bir ne denemediğim araba var. Güzel bir araba var mı? Onu deneyelim. Audi vardı sanki. Audi deneyelim mi? O nasıl? Bir de Audi deneyelim. Sorun değil. Audi deneyelim. Haydi. Audi de güzel ya. Aa, güzelmiş lan hakikaten. Görünüşünü sevdim. Mavi renk. Tekerleri de güzel. Aa bak. Araba dediğim budur. Ama yok bunun. Aa, oha lan. Yavaştan yavaş. Güzelle gidiyor bence. Yol tutumu güzel bunun sanki ya. Baksana. Az öncekinin yol tutumu yoktu. Gitmese daha güzeldi. Oğlum bu araba niye böyle yapıyor ki? Drift'ten çıkar bunu. Sür bakayım. Denedim de bu Audi'yi. Sadece değişik değişik Audi'ler veriyor, tamam mı? Biri max oluyor, biri max olmuyor, biri güzel oluyor, biri güzel olmuyor. Bunu sevdim bak. Yol tutumu güzel sanki bunun. Bu arada ben Mercedes'imi sattım. Yerine BMW aldım. BMW kaçtı? Ve yarışı bitireyim göstereceğim. Yol tutumu çok güzel şu arabanın. Ananı, senin ananı var ya. Sürmü gitmiyorlar da ha. Bekliyorlar. Gideyim çarpayım diye. Oyun bilerek yaptı hepsini. Şike var oyunda, şike. Bir tane de oyuna Range Rover gelse daha güzel olmaz mıydı? Range Rover. Yavaşlayalım, yavaş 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 yavaş.
Basalım. Yavaşlayalım. Çarpma. Orospunun evladı. Her neyse oka basalım, bir şey olmaz. Kim bir daha o kadar yolu gelir ki? Her neyse like atın, abone olun. Bir de yeni aldığım araba M46, aynen güzel. Bu araba güzel, nedeni yavaş gitmesi sorun değil. Bunu parayla hallederiz. Bak güzelliğine bak, güzelliğine. Of of. 10 tane kacının yerine al. Her neyse like atın, abone olun. Dediğimi yapın, para kazanın. Her 2 saatten bir de yenileniyor. Bu kadar kolay, kolay yani. Altında kazıp Supra alabilirsiniz. Her 2 saatten bir gir, al. Supra'nın işte. Bu kadar kolay yani. Görüşürüz hadi.